Merhaba çocuklar, bu dersimizde be going to ve will ile ilgili soruları cevaplamaya çalışacağız. Şıklarda bize verilen durumda be going to yapısını mı yoksa will yapısını mı seçeceğiz? Ona birlikte karar vereceğiz. Hemen birinci sorudan başlıyorum. A ile B konuşuyor ve bu konuşmada A soruyor. Ne yiyeceksiniz? B de diyor ki e, balık ve patates kızartması. Bunun e, konuşma anı, yani bir konuşmada, bir diyalogda, bir lokantada ve bir e, nedir? Büfede geçtiği kesin. Dolayısıyla o an bir karar vermesi gerekiyor. O an ne yapacağı soruluyor. Dolayısıyla plansız, yani what will you eat? Yani ne yersiniz? E, normalde ne yiyeceksiniz anlamına geliyor ama normalde sorduğumuz soru, yani bizim sorduğumuz soru nedir burada? Ne yersiniz? Ne alırsınız? Burada diyor ki cumartesi günü, cumartesi günü pikniğe gideceğiz. Pikniğe ne zaman gideceğimiz belli. Yani daha önceden kararlaştırılmış. Kararlaştırılmış olduğu için planlanmış, düşünülmüş, tasarlanmış. O zaman we are going to have a picnic on Saturday. Üçüncü sorumuzda ise yine A ile B konuşuyor ve A B'ye soruyor. What are you doing tomorrow? Yarın ne yapıyorsun? O da diyor ki dişçiye gideceğim. Dişçiye gitmek için önceden randevu almış, almış olmamız gerekir. E, almamız gerekir. Yani, yani aklımız esince e, dişçiye gitmeyiz. Tabii burada tırnak içinde acil durumlar hariç önde belirtmemiz lazım. Sonra yarın ne yapıyorsun dediğine göre yarın için bir planın programın var mı? Onu kastediyor. Ve adamın bir planı programı var mı? Dişçiye gideceğini söylediğine göre daha önceden yarın ne yapacağını planlamış. Planlamış olduğuna göre kararlaştırılmış. Yani I am going to go to the dentist tomorrow. İnanıyorum ki insanlar bugün yaptığımız işten farklı işler yapacaklar gelecekte. İnanıyorum ki insanlar Şu an yaptığımız işten işleri e, yapmayacaklar gelecekte. I believe, I hope, I think bu yapılardan sonra will not yapısını kullanıyoruz. Aslında will kullanıyoruz. Cümlemiz olumsuz. I believe people will not do the jobs which we are doing now in the future. İnanıyorum ki gelecekte insanlar şu an bizim yapmış olduğumuz işleri yapmayacaklar. Yani gelecekle ilgili bir e, tahminde bulunuyoruz. Onlar partiye gelmeyecekler dememiz isteniyor bizden. Probably kelimesi var. Probably muhtemelen, büyük olasılıkla. Yani ihtimal gösteriyor, olasılık gösteriyor. Yani kesin değil diğer bir ifadeyle. Kesin olmadığına göre they will not probably come to the party. Onlar muhtemelen, yani büyük ihtimalle partiye gelmeyecekler. A ile B konuşuyor yine. A soruyor. Did you telephone to your family? Did you telephone to your family? Annene babana telefon ettin mi? Aileni aradın mı? B de diyor ki, o hayır. Hayır aramadım. O an aramaya karar veriyor. I will phone them now. Şimdi onları arayacağım. Konuşma anı plansız, programsız. Dolayısıyla will. Eda has told me. Eda bana söyledi. Eda bana ne söyledi? Partiye geleceğini. Eda bana partiye geleceğini söyledi. Partiye geleceğini söylediğine göre Eda'nın partiden haberi var. Dolayısıyla partiye geleceği kesin. Yani daha önceden planlamış, programlamış. Hocam nereden anladık? Tekrarlayalım. Bana geleceğini söylediğine göre daha önceden Eda'nın bilgisi var. Yani Eda has told me that she is going to come to the party. iki bin yirmi üçte, iki bin yirmi üç yılında yollarda Türk elektrikli arabaları göreceğiz. iki bin yirmi üç yılında yollarda Türk, yani Türk yapımı elektrikli arabalar göreceğiz. Bununla ilgili haberleri, çalışmaları görüyoruz. iki bin yirmi üç deniliyor, bize bir tarih verilmiş, yani planlanmış, programlanmış. Dolayısıyla we are going to see Turkish electrical cars on roads in two thousand twenty-three.
Gele, gelecekte insanlar kendi kendine giden, kendi kendine hareket eden araba kullanacaklar ifadesi var. Gelecekle ilgili fikrimizi beyan ediyoruz. Bir tahminde bulunuyoruz. Yani herhangi bir delil, kanıt bize sunulmamış veya verilmemiş. Dolayısıyla people will use, insanlar gelecekte kendi kendine hareket eden, kendi kendine giden arabalar kullanacaklar. People will use self-driving cars in the future. Son sorumuz, onlar iki hafta içinde evlenecekler. İki hafta içinde dediğimize göre veya denildiğine göre bir plan program söz konusu. Yine bunun için gün almış olmaları lazım. Yani bir plan program yapılmış olması lazım. They are going to get married in two weeks. That's it for now. Stay at home, stay healthy. Bye bye.